Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Terraria'nın beşinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. beşinci Bu beşinci bölümün dördüncü üçüncü tekrarı bu arada. üç defadır deniyorum. İkide bir kayıt kapanıyor. Sinir oluyorum. Videoya geçmeden önce videomdan keyif alırsanız videomu beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bu bölüm sizlerle beraber üç boss'u keseceğiz. Umarım videom el, size eğlenceli olur. Umarım beğenirsiniz. Ee, videom için bu bölüm üç tane üç tane meka boss keseceğiz. üç tane. Üçünü de birden çağıracağım. Fantazi deneyeceğim. Neden? Çünkü kolayda oynuyorum abicim. Lan kolayda kolay aga. Kolayda kolaydır aga. Bu arada gördüğünüz gibi titanyum seti yaptım. Ben bunları videoda yaptım aga. Kayıt kapandığı için olmadı. Nasıl olsun ne diyelim. Bu arada hemen bir e, sınırsız para kasma farmını göstereyim. Görüyorsunuz bunu alıyorsunuz Hollow, Hollow biyomundan. Geliyorsunuz bak şöyle buraya basıyorsunuz oluyor. Bak bunun gözünüzü tutup atıp aynısını yapın oluyor zaten. Tamam bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bununla da gel geliyorsunuz satıyorsunuz dünya kadar para alıyorsunuz. Bu ne abicim? Bu ne? Hani şimdi gel de sövme abicim ya. Ekranı uzatayım. Şuradan pot alalım. Tamam. Dur şundan alayım. Tamam. Hemen şöyle kanadı yaptım abicim. Ben dünya kadar eşya yaptım ya. Hadi neyse.
E şimdi hemen böyle basalım. Başka bir şey yapmayacağım. Sadece şöyle basacağım abiciğim. Böyle. Yapacağım tek şey bu abicim. Başka hiçbir şey yapmayacağım. üç mekabosu bir anda keseceğim. Neden diye sormayın, fantazi abicim. O kadar kestim uğraştım abicim. Bütün emek boşa gitti ya. Hemşirenin ölmemesi lazım bu arada. Tamam, birisi gitti. Abicim inşallah kayıt gitmez ya. Biri öldü de. Şunu şöyle öldürelim ya. Kardeşim atar atar gidere gider. Götü yiyen gelsin abicim. Vur. Vur. Vurmasın ne adi şerefsizsin lan. Tamam mı? Ben az önce üç defa kayda girdim. Kaç defa kestim anasını satayım. Komple boşa gitti ya. Yemin ediyorum öfkelendim amına koyayım. Pardon. Gel bir. Gel gel gel. Erkek. Çakma erkek. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Öl- ölüyorsun abicim. Ölüyorsun abicim. Ölüyorsun abicim. üç mekabosun içinden geçtik agalar. üç mekabos. üç. Hemen kaydı kapattım bu arada. Şey olsun diye yani. Çünkü ikide bir kayboluyor, sinirlendim biraz. Hemen kapattım o yüzden.
O kadar şey yaptım. Bütün emekler çöpe gitti ya. Bu arada kusura bakmayın bu arada. Biraz sinirlendim, küfür ettim de kusura bakmayın. Ama gerçekten de yani o kadar uğraştım. Yani dört defadır kayda giriyorum, hepsi boşa gidiyor ya. Abicim güzel bir şey. Tamam. Abicim en iyisi çıktı, ben diyorum tamam ya olsun. <laughs> Tamam la, okeyim ben. Hemen bir kılıcımı en üst seviye yapıyorum. Yanlış olanı yaptım lan. Abi. Bu ne lan? Bir sen şunları bir ekeyim bir. Abicim bu ne? Agam bu ne? Bu ne? Kılıç fırlatıyor abicim ya. Güzel mi? Güzel bence yani. İdare eder, hiç yoktan iyidir aga. O zaman hemen bir kazmamızı da yapalım. Mükemmel bir kazma. Titanyum at lan. Şunu da at lan. Bu arada ben şu diğer meka gözü bir daha çağırırım. Hemen bir şuradan şeyimi çekeyim. Tövbe tövbe şey diyor. Arkadaşlar şey derken yani e, şu zırhı kastettim. Hall of Set'i kastettim yani. Yanlış anlamayın. Okey. Şimdi yetmiş. Zırhımız yetmiş. yetmiş bir. Ne özelliği var bunun? Play to play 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 play. Bir boka yaramıyor kısaca. Titanyum set daha kaliteli anasını satayım. At abicim çöpe ya. Bir boka yaramıyor ya. Boşu boşuna yaptım ama nasıl satayım. Az önce sesimi kapattım ben. Tamam bir o zaman şunu ikinci madene atayım bir.
Hemen bir e, jungle'a gideyim. Ama gitmeden önce şuna bir bakalım ne satıyor. Bir bok satmıyor hala bu. Bu kanadı satıyor mu? Hala bu kanat da satmıyor. Abicim Goblin eventi niye ikide bir oluyor ya? Nefret ediyorum abicim ya. Bak kolay kolaydan bu olmasını nefret ediyorum ya. İkide bir başka saçma sapan eventler oluyor ya. İki günde bir bir event oluyor. Bak kolayda işte bu sıkıntı. Mesela bazıları güzel mi? Güzel bazılarını da ben nefret ediyorum ya. Evet. Benim şimdi ben video dışı full bundan toplayacağım. Bu önümdeki meyveden toplayacağım. Bu arkadaşlar canımızı yüzde beş arttırıyor. Görüyorsunuz dört yüz beş oldu. Evet arkadaşlar küçük bir aksilikten sonra hemen geldim, kaydı kapattım. Kapatır kapatmaz da event bitti zaten, anlamadım bir şekilde. Bu hemen gidip plantere keselim. Sonra da golem tapınağına inelim. Okey. Yarım saat videoya uğraşmak istemem emin ol arkadaşlar. Üçüyle bir değilim. Şuradan gidiyorduk ya, <laughs> unuttum da. Hemen bir şöyle gidelim. Keselim. Kolay da olduğu için aşırı kolay. Böyle yapacağım. Sadece bak gördüğünüz, görüyorsunuz. Tıp pıt böyle oturup duracağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Zaten öldüremez beni. Bok öldürür.
İşte böyle duracağım. Tam bir bir hasar veriyor. Ya da böyle yayla keserim. üç gram fark etmiyor ki çevresine girdi. Yani bu arada kolay olmasına rağmen şey on beş bin can yani az buz bir şey değil. Tamam. Hemen böyle goleme doğru gidelim. Hemen şu sandığı da açalım. Çünkü bayağı bir keseceğiz golemi. Bu golem nerede? Derdimiz bulduk bile. Hemen bir şöyle yapayım. Ee, arkadaşlar ben aslında bir defa kestim de, yani bir defa kayıtta kestim. Kayıt programı kapandığı için olmadı. Şu anda bir daha kesiyoruz. Hemen gözüne aşırı kolay. Dümdüz duruyor. Kılıcımı sallıyorum, kesiyorum. Ama bence bu aşırı kolay ya.
Bu boss Master'da tek zor diye biliyorum. Master hariç hiçbir modda zor değil diye biliyorum. Expert'te bile zor değil, zor değil yani. Master'da altı defa vursa insan içinden geçiyor. Bazı salaklar var. Ya golem kesemeyen de ne bileyim oyunu silsin yani. Pro'yum demesin diyorlar birkaç kişi. Adamlar hayatında Master mod oynamamış. Geliyorlar burada şekil şukul yapıyorlar. Bu arada ilk deneyişte kazmayı düşürdük. Ondan burada durmanın bir manası yok. Eve git. Koy biraz. İşte bugün bir zırhımızı değiştirelim. Of. Nerede değiştiriliyordu ya? E, mitril de yapılıyor ya. Abicim giydiğim için olmuyor. Zırhımızı hemen yapalım. Ve kaydımızı burada bitirelim. Görüyorsunuz yirmi üç, otuz iki, on sekiz. Şu anda otuz üç, zırhsız otuz üç. yetmiş üç defans veriyor galiba. Ay, yok yetmiş sekizmiş. Ya arkadaşlar neyse videomuz bu kadar olsun. Eğer videomdan keyif aldıysanız videomu beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.